Merhaba, bayram bize geliyor diye bir tane oyun buldum. Çok değişik böyle. Bu ne ya? Hayır. <laughs> Ne alaka? Bayram bize geliyor diye bir tane oyun buldum şimdi Google. Bu da böyle oyun arıyordum. Ya biliyorsunuz Google'dan bilgisayarda online olarak oynuyorum. Bilgisayarın markası Intel Core i3 bu arada, onu söyleyeyim. Şöyle, evet, tabletten biraz küçük gözükebilir ama gerçekten, ay pardon, gerçekten de güzel bir bilgisayar türü. İşte arkadaşlar, yazı yazmak için bunu kullanıyorsunuz. Mesela şuraya böyle basıyorsunuz bir elinizde, bir elinizde de buraya basınca yazı yazmaya başlanılıyor. Neyse, göstereyim. Şimdi ben tabii ki de öncelikle Türkiye alırım. Neyse. Seviye birden bir başlayalım. Daha yeni girmişiz oyuna. <laughs> Ya. Ne yapacağız şimdi burada? Dümdüz mü ilerleyeceğim ben? Ne mantığı var abi oyunun? Sesi de falan çıkmıyor oyunun, baksana. Hadi dönüş aldım buradan. Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hocalar demiştir ormanlara zarar vermeyin. O sırada <laughs> biz tırla ormanları çarparken. <laughs> Of, ne gülesim oldu şimdi. Hani böyle bazen dersleri işliyoruz ya, hocalar sakın ormanlara zarar vermeyin, ağaçlara. Ya aslında evet doğru da ya böyle direkten şey oluyor yani. Mesela aa dur ya, yanlış yola saptım. Hani böyle ağaçlara zarar vermeyin diyor ya. O sırada tır sürerken <laughs> ya, gülmem çok fena geldi. Allah kahretsin. Dur neyse, şöyle gitsem. Bak harbi gidilmiyor. Kontrol sürüşü biraz zor bunun. Transformers'ın. Ay Transformers mısın nesin? Tamam, bilmiyorum seni. Eh. Eyvah, Dorse'yi aldık beyler. Eyvah eyvah eyvah. Dorse'yi buradan dur T'ye basalım. T, aha yükledik. Beyler gidiyoruz. Ağaçlara biz öyle zarar verdiysek böyle ne <laughs> zarar vermeyiz. Ama düzgün gitmeye çalışacağım bu sefer. <clears throat> Bakalım bakalım nerelere gidiyoruz. Tamam, dümdüz gidelim. Köy yolundayız, kar yağıyor. Motosikletle, pardon, Erol'un voltasıyla drift çekmek ne güzel olurdu lan burada. <laughs> Ah! Çüş çüş çüş. Tamam dur.
T okey. Lan getirdim ya. Daha ne diyor bu? Ya ciddi misin? Bir daha yükleyeceğim, bir daha koyacağım. Tam yerine koymamışım. Ya ama eve çarptım ben ya. Fren de tutmuyor tırın. Tabii tutmaz gerçi. Bekle lan dur. Bekle. Bekle seni şöyle alsam bir bekle dur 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 dur. T'ye bassam seni yükledim. <clears throat> Şimdi geldim. Yükü bağla ve ayır. T için diyormuş. Hayır. Geri zekalı bu oyun valla. Oğlum. Hayır ya. Çıldıracağım resmen. Ya tırları böyle seviyorum. Bilgisayar kontrolü zor. Eyüp abi olsaydı yalnız ne fark ederdi buraya be. Eyüp abiyle Eymen abi olsaydı var ya. Sıfır çekerlerdi buraya. Dur be. GTA 5'te. <laughs> Dur. Ah. Bekle şöyle alsam şöyle gelsem. Ya sen şu anda neredesin anlayamıyorum. Tövbe estağfurullah bizim adam da acı. <laughs> İşte bak Allah aşkına. <laughs> Oğlum 4 dakika videonun böylesiyle geçti. Ha 5 dakika oldu şimdi. Yürü yürü yürü. Duracağım mı kusura bakma. <laughs> Oğlum ben seni nasıl alacağım buradan şimdi? Şimdi seni ileri alsam biraz. Tamam. He bak tırı kurtardık, dorseyi kurtaracağız şimdi. Eyvah eyvah. Beyler ekranı büyütelim beyler. Olmayacak böyle, ekranı büyütmemişim. Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum oyundan neden böyle bir ses geliyor? Tövbe estağfurullah. Yılbaşı arkadaşlar görüşürüz. Bay bay, videomuz bu kadar.